Arkadaşlar ısı yalıtım boyasıyla beraber aynı zamanda küf ve bakteri engelleyici, ses engelleyici boya, thermomin uygulaması yapacağız buraya. Banyonun tavanı. Ben bu tavana mantolama yapmıştım. Yaklaşık 5 yıl önce yapmıştım. Niye? Yukarıdan üstü açıktı, soğuktu, terleme vardı. Terlemeyi kestik. Çok şükür onun önüne geçtik. Çok problemliydi burası. Mantolama ile beraber onun önüne geçtik. Ama banyo olduğu için nem çok fazla olması hasebiyle özellikle duşakabinin üstüne denk gelen yer nem boyalarıyla boyamamıza rağmen farklı markalarda az da olsa gene şöyle bir kararma emareleri küçük küçük gösteriyor bir yıl sonunda. Buraya bir yıl önce bir markanın sürmüştüm. Ondan önce 2 yıl önce başka markada sürmüştüm. Şu tarafta hiçbir problem yok. Yani 160'ında hiç problem yok. Sadece duşakabinin üstüne gelen nemin en fazla böyle çıktığı, yükseldiği yerde gene neme bağlı olarak karton yerlerde de gözüküyor. Bakın orası böyle siyahlanmış. Bu tarafta bir şey yok. Beyaz. Bu taraflar beyaz. Tam nemin olduğu yer gene duşakabinin üstü yoğuşmadan, aşırı yoğuşmadan, aşırı nemden dolayı, buradan çıkan sıcak havadan dolayı hafiften de olsa başlattı kararma. Burada Boysat'ın termomini uygulayacağız. Bir de bununla şansımızı deneyeceğiz. Ben de sizlere hep tavsiye ediyorum şu boya bu boya diye ama arkadaşlar boyalar tabii ki 2-3 ay yaptırmıyor. Bir sene işi götürüyor, 1,5 sene işi götürüyor. Nemin yoğunluğuna bağlı olarak tekrar problemler başlayabiliyor. Çoğu yerde olmuyor ama bazı yerlerde oluyor. Dolayısıyla burada şimdi termomini uygulayacağız. Firmalar arkadaşlar sürekli ecza ürünleri gibi ilaçlar üretiyorlar. Bu firmada gene ilacını üretmiş. Isı yalıtım bağlı olarak yoğuşma problemini, bakteri kesme özelliği, işte efendim söyleyeyim, sıcak soğuk ses kesme özelliği, yanmazlık özelliği, şurada birçok özellik katmış boyasının içinde 10 litrelik pakette üretmiş. Normal arkadaşlar nem boyaları şu anda 500 liraya geçti 1 kilosu. 600-650 lira bandında farklı markaların nem boyaları. Bir kısmı da solvent bazlı, bir kısmı su bazlı ürettiler. Bu da su bazlı boya. Ben her zaman diyorum bir yerde nem oluşuyorsa orada aşırı nem ve ısı yalıtım sıkıntısı da vardır. Firma bunu düşünerek ısı yalıtım boyası ve nem boyasını birleştirmiş. İkisini bir araya getirmiş. İçine yanmazlık ve ses geçirmezlik özelliği de katarak boyasını üretmiş. Bir de bunu deneyeceğiz. Bunların sonuçları farklı yerlere pek çok yere sürdüm bu boyayı da. Bunların arkadaşlar gelecek 5-6 ay sonraki videolarımda göstereceğim sizlere. Bu konuda çok soru geliyor bana. Özgür Ustam 6 ay sonra kışın görüntü nedir diye. Bununla arkadaşlar ilgili de videolar çekeceğim sizlere inşallah. 5-6 yıldır videolar çekiyorum, paylaşıyorum. Yaptığım işlerle alakalı. Size soruyorsunuz ustam bunun 1 sene 2 sene sonraki halleri nasıl? Bununla ilgili de video gelecek. Onu çekeceğim. Hemen uygulamaya geçelim bunu.
Her zaman tavsiye ediyorum. Boyanız kıvamı böyle koyu bir kıvamda. Izgarası olursa arkadaşlar, boya ızgarası olursa fazla boyayı şöyle aldırırsınız. Aşağı serpme yapmaz. Uygulamaya geçelim. Boyamızın uygulaması da bu şekilde. Koyu kıvamda arkadaşlar. Sulandırmadan sürülüyor. Örtücülüğü çok güzel. Sen kıvamında bir aylık koyu. Kokusu var arkadaşlar. Solvent kokusu değil ama içinde kimyasallardan dolayı belli bir kokusu var. Kimyevi bir kokusu var. Ortamı birkaç gün havalandırıp o koku da gidiyor. Yoğun bir boya. Sürdüğüm yere hemen bembeyaz yapıyor ilk vuruşta da. Evet, uygulamamızı bitirdik. Bembeyaz oldu birinci kat uygulamamızda. İkinci katta ortamın havalandırmasına bağlı olarak arkadaşlar minimum 2 saat. Düzgün havalanan yerlerde 2 saatte dokunma oranına ulaşıyor. İsteyen acelesi varsa 2 saat sonra vurabilir. Ama aceleniz yoksa minimum 6 saat veya bir gün sonra diğer kat uygulanmalı. Arkadaşlar uygulamalara devam ediyoruz. Burada da banyo tavanında uyguladık. Kokusu biraz ağır. Ben alışık olduğum için bana fazla koymuyor ama düzgün havalandırılmalı. Tabii ki bu böyle parfüm gibi kokacak hali yok. Nihayetinde kimyevi bir üründür. Sıfır kokusuz da olamaz. İçinde belli bir silikon, plastik, kimyevi katkılar olacaktır kokuları. Ama solvent kokusu yok. Solventin o başlarında kokusu yok. Kendine göre bir kokusu var. Onu tarif edemiyorum sizlere. Kendine nasıl bir silikonumsu, plastiğimsi bir kokusu var. Firma iddialı, ısı yalıtım değerinden iddialı, üründen iddialı. Uyguluyoruz biz de. Biz de doktor gibiyiz arkadaşlar. Yapı doktoru gibiyim ben de. Yeni ürünler çıktı. Sizlere tavsiye edip uygulamaya çalışıyorum. Doktorlar da aynı şeyi yapıyor. Çıkan ilaçları hastalarına ilaç olarak yazıyorlar. Ben de aslında farklı bir şey yapmıyorum. Piyasayı takip ederek ilaç sektörünü, kimyevi ilaç sektörünü sizlere evlerin yapılarının hasarlarına, hastalıklarına bağlı olarak ilaç tavsiye ediyorum. Uyguluyorum, tatbik ediyorum. Doktordan farkım yok bu konuda. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Burada uygulamamızı yaptık. Bunun tabii sonuçlarını uzun vadede göreceğiz. Göreceğiz hep beraber. Siz de göreceksiniz yapanlar. İyi, kötü, azalttı. Azaltmış olması bile arkadaşlar güzel bir şey. %100 kesmese, azaltsa bile güzel bir şeydir. Firmalar iç cephelerde yarım kilo tavsiye ediyor. Bu yarım kiloya dikkat etmek lazım en az. İşte bir kat sürdüm, ondan sonra 6 ay sonra küflenme oluştu derseniz tekrar düzgün uygulama yapmadığınızdan dolayı oluşmuş olabilir. Uygulamalarda iç cephede yarım kilo, dış cephelerde 1 kilo uygulamayı metrekarede sayfada dikkat etmek lazım. Malzemenin düzgün çalışması için. Görüşmek üzere.